Yok, onlar kendi üzerine düşeni falan tutuyor. Sıkıntı olmaz. Bir böyle koy, bir diğer. Açıktı. Hala kapalıydı. Vallahi açık. İlçemizde ipek böcekçiliğinden elde ettiğimiz 6 ton üzeri üründen yaklaşık 127 ailenin üretim yaptığı ve bir ay gibi bir sürede 1 milyonun üstünde gelir elde ettiği bir işle uğraşıyoruz ipek böcekçiliği olarak. Şu an 127 ailenin getirdiği bütün kozaları toplayıp burada fırınladıktan sonra Koza Birliği'ne, Bursa'ya gönderiyoruz. Bu yıl kilosu 180 TL olan ipek böceğinin cezbedici bir özelliği de kısa vadede iyi bir kar getirdi. Şu ana kadar çiftlik desteği aldık. Birkaç tane besim evi desteği aldık. Bir de bazı ailelere raf desteği de bulunduk. Şu an için önümüzdeki yıl için de hedefimiz kaybı önlemek için ilk besleme zamanlarında kaybı engellemek için ilk 3 yaş besleme evleri yapmak ve besim evlerini köylerde çoğaltabilmek. İşte önümüzdeki yıllarda işi geliştirerek kırsalda yaşayan özellikle bayanlara ve işsiz gençlere nazaran hem üretimi arttırıp aile ekonomisine destek sağlamalarını amaçlamaktayız. Geç. Gel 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 amca. Hadi lan.
Uygun, şurası iyi olur, şu bölge iyi olur.